Spotlight, moonlight, why you worship and get your Mariah? Shorty look good in the moonlight, so why you so bad, my spotlight, moonlight, why you worship and get your Mariah?
Altaylardan huy kapıp pusatlar kuşar, Tanrı dağın yiğitleri destanlar yazar. Hainlerin kalplerine korkular saçar, yeri göğü inletir bozkurt ordusu. Hainlerin kalplerine korkular saçar, yeri göğü inletir bozkurt ordusu. Çatar hilal kaşlar.
Bir duymuşsun. Ne oldu? Annemle kavga mı ettiniz yoksa? Nereden duydun bunu? Baba espri olsun diye söyledim ama. Annenle geçen hafta kavga ettik. E tamam da baba bir hafta olmuş. Kadın sanki evi terk etti ha. Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Evet. O günün gecesinde annen evi terk etmiş. Ulan ben de bu evde yaşıyorum. Benim niye haberim yok? Hayatta değilmişim gibi konuşuyorsun ya. Nereden duydun bunu? Neyi nereden duydun baba? Sen bir haftadır hayatta değilsin. Abin bizim kavga ettiğimizi görünce evden kaçmak istemiş. Arabayla kaçarken de yolda sana çarpmış. Bir haftadır komadasın sen. Baba ne diyorsun sen? Abim yüzünden bir haftadır komada mıyım ben? Ulan abi. Öldür ulan sen. Nereden duydun bunu? E senin baba neyi? Evet, abin öldü. Seni yerde yatarken görünce öldün sandım. Dayanamayıp abini vurdum. Hapiste olman gerekmiyor mu? Niye evdesin baba sen? Ben mi gireyim hapise? Nereden duydun bunu? Bir şey duymadım baba ben. Silahın üzerindeki parmak izlerimi silip senin eline verdim. Komadasın diye seni içeri atamadılar. Ama atacaklar değil mi? Nereden duydun bunu? Tahmin
İnsanlar beni sever.
Ama seni seven bir sürü insan var zaten.
Sahi mi? Kim mesela?
Give him a job and he gave me a rim. It was too long, so he gave me a min. How is that possible? Give me a Kim. I can't describe it, just give me a pin. And why he ain't get
Y'all be loving the sour apples flavor.
I am a creature of the night.
Freeze frame winning the game.
Have much fear, Mortis is here.
Keep it frosty. Try a Blizzball, y'all.
I believe you got pwned.
Uncle Lou is here for you.
Feel my wrath.
İşlesin içime. Vagabond sırtayı bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kızdır reçetede ilacı.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Selam aleyküm baba yerinde elhamdülillah.
But you don't know. Well, they be like, shit is crazy, right? That ain't your baby no more.
Didn't take my fucking meds, hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself.
On the game, you keep mentioning my name. We don't like what you. I don't give a fuck.
Bu niye bu kadar minnak? O yerimi gösterdi orospu. Orospu yerimi belli etti, kaç. Kaç kaç kaç.
Al sana YBC'nin yeni evi abi. Kullan. Kullanmazsa da ne diyebilirim ki yani?
Benim hesabıma girip ev yapmış bana, evin yok derecesine. Lan benim şurada hali hazırda olacak ağaç evim var lan. Olsun, ev evdir. Ben burayı pavyon yapacağım.
Not fair! Take it anymore! Why does nobody like me?
Lou needs a rest.
Yolda gördüm bir tırtıl, yaprakları yiyordu kıtır kıtır. Yeme dedim pis tırtıl, kötü tırtıl. Dinlemedi beni, yedi yaprakları kıtır kıtır.
I don't need a girlfriend cause I got my cousin bro.
You can't resist.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac tabi.
Burun burunayım ölümle bu aralar, korkum yok, bana yaklaşma.
Korsan ve Kötü Cinler. Turbo, Sokak Kıyafetli ve Johnny Sins.
Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Nerede bu çocuk? Yorumlarda yazarsanız seviniriz. Metehan sen misin?
Dedim, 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 dim, dim, dedim, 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 dim. Не, нет, не надо. По-братски.
Visuals Production.
Bunu yapmak zorunda değilsin dostum.
I'll make you laugh, hey. The bitch they hate and you can't miss what you never had. Hey, hey.
Oh, whoa, whoa.
Watch it, think it's funny till I get the dick and turn it to a zombie. It's funny.
She going ham on my dick.